Bayram temizliği yapacak olanları bekleyen büyük bir tehlike var. Arefe gününü temizlikle geçirirsek çok şey kaybederiz. Çünkü duaların en güzeli arefe günü yapılandır. Allah arefe günü kullarına bakar ve zerre kadar imanı olan herkesi affeder. Bugüne kadar çok günah işlemiş olabilirsin ama bugün öyle bir gün ki kulağına, gözüne ve diline hakim olursan günahların bağışlanır. Arefe günü tutacağımız oruç önceki ve sonraki senenin günahlarına kefaret olur. Bin günlük nafile oruca bedeldir. Arefe günü bin İhlas suresi okuyanlara Allah istediğini verir. Arefe günü hacılar Arafat'ta beklerken biz de kendimizi onların yanında gibi hayal edelim. Arefe günü Hazreti Adem Aleyhisselam'la Hazreti Havva'nın Arafat'ta buluştukları gündür. Veda haccında Arefe günü Peygamber Efendimiz Arafat'ta devesinin üzerinde vakfedeyken Maide suresinin üçüncü ayeti nazil olmuştu. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim ve size nimetimi tamamladım. Deve vahyin ağırlığına dayanamayarak yere çökmüştü. Arife günü Rabbimiz katında çok değerli bir gün. Biz de ona hürmet edelim ve dolu dolu geçirelim.